Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, ferah bir parfümden bahsedeceğim. Bu parfümden ben daha önce bahsetmiştim birkaç videoda. Ama bu sefer biraz daha ayrıntılı bir video yapmayı düşündüm. Herhalde çok fazla ilgi görmedi. Aslında çok güzel bir parfüm. Ve şu an piyasadaki parfümler hiç benzemiyor. Çok kalite olarak da arkadaşlar neredeyse niş kalite bir parfüm. Ve kokusu dediğim gibi piyasadaki parfümlere benzemiyor. Sabunsu ama modern bir sabunsu bir parfüm. Çok ferah baharatlardan oluşuyor. Aslında unisex bir parfüm. O içindeki pudralı sabunsu misk notasından geliyor. Fragrantica'da açıklanan notalarda misk yok ama parfümün temelinde bolca misk notası var arkadaşlar. Ve bu parfümün kadın versiyonuyla erkek versiyonu neredeyse birebir aynı. Zaten şişeleri de benziyor ve koku da hemen hemen aynı. Kadın versiyonunda birkaç farklı nota daha var. Mesela çikolata notası koymuşlar ama yani çok çikolatamsı bir parfüm değil bence. Yani buna %90-95 aynı parfüm arkadaşlar. Yani kadın versiyonunu da deneyebilirsiniz. İkisi de aslında unisex parfümler. Parfümör de çok yakından tanıdığımız yabancı bir parfümör değil. Alberto Morillas. Son zamanlarda biliyorsunuz Jeremy'nin çıkardığı parfümleri de bu parfümör yapmıştı ama en çok bildiğimiz parfümü Acqua di Gio. Acqua di Gio serisini de yapan parfümör. Dediğim gibi 2001 yılına ait neredeyse 20 yıllık bir parfüm. İlk çıktığı zamanlar çok meşhur bir parfümdü ama uzun süredir çok konuşulduğunu görmedim. Ben de tanıtmak istedim çünkü en çok övgü alan yazlık parfümlerden biri arkadaşlar ve kokusuna göre kalıcılığı da çok iyi parfüm. Bilmiyorum, bendeki belki eski şişe olduğu için bunun kapağı yok. Yani eski şişe tester bulduğum için almıştım bunu. Ama bilmiyorum, yeni formülünü denemedim. Kokusu muhtemelen aynıdır. Yani inşallah değişmemiştir. Ama dediğim gibi ve kalıcılığı çok iyi ve ilk 1-2 saat yayılımı da çok iyi parfüm. Yani bir yazlık parfüme göre performans olarak sizi utandırmaz arkadaşlar. Özellikle sadece tene değil elbiseye de sıkmanızı öneriyorum. Parfümün notalarına gelirsek arkadaşlar, parfüm ferah baharatlar, yumuşak odunsu notalar ve beyaz miskten oluşuyor. Yani temel olarak çok basit bir parfüm ama koku olarak çok güzel. Mutlaka denemelisiniz. Mesela ilk sıktığın zaman direkt olarak kakule ve zencefille başlıyor arkadaşlar. Bu zencefilin de verdiği ferah baharatlı hafif bir sabunsuluk var. O beyaz miskle birleşince daha da sabunsu oluyor ama bu sabunsuluk eski kadın parfümlerinde, o 70'li 80'li yılların kadın parfümlerindeki o sabunsuluk gibi değil. Çok modern, çok iç açıcı bir sabunsuluk. Yani böyle klasik vintage havası yok parfümde. Yani genel olarak unisex parfüm ve sabunsuluğu biraz yumuşatan tütün çiçeği notası var. Bu tütün çiçeği arkadaşlar Versace Dreamer'daki hafiften o tütün notasını andırıyor ama bu daha çiçeksi, daha yumuşak verilmiş. Hafif pudralı bir havası da var. Parfüm, sabunsu bir parfüm ve genel olarak parfüm bu şekilde gidiyor. Sonlara doğru birazcık daha sandal ağacı gibi bir odunsu notalarla hafif yeşil bir nota kalıyor. Ama o sabunsuluk, pudralı hava yine devam ediyor. Çok güzel bir parfüm. Yani bu parfüm ben temel notalarını üretimi durdurulan Chloe'nin bir kadın parfümü vardı, Love diye. Ona da çok benzetiyorum. Onu da aslında kadın parfüm diye satıyorlar ama ondaki misk notasıyla bundaki misk notası aynı arkadaşlar. Çok benziyor.
Yani bu misk notası biraz parfüme unisex bir hava katıyor. Niş parfümlerde kullanılan miski andırıyor. O, mesela Sospiro'nun, o Xerjoff'un Lailati ve Wardasina parfümündeki o miskle aynı misk bunda da var. Yani o havayı da veriyor size. Yazlık genel beğenisi çok yüksek bir parfüm. Dediğim gibi bunun kadın versiyonunu da deneyebilirsiniz. Çok benziyorlar. İkisini de tavsiye ediyorum. Ve ayrıca Oud videosu bekleyen arkadaşlar merak etmeyin. Oud videolarına devam edeceğim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.